Bu oyunun adı, oyun adını bilmiyorum çok da, ama bu yüksek tırmaşan 1000 doların sahibi olur. Tırmaşay. Oyunun necə sürüyorum? Nasıl bu kadar hızlı tırmaşıyorum? Çünkü kanat takmışım. Ha. Kanat takmışım. Oo. Ben biraz hızlıyım. Ona göre biraz hızlı yani çekiyorum. Neyse hadi. Yes. Arkadaşlar bu çok hızlı böyle. Bir bakın. Görüyor musunuz? Bakın bir daha hopluyorum. Sonra gidiyoruz. Kanat bakalım alabiliyor muyum? Bakalım. Yok, alabilmiyorum. Ama benim daha fazla yapmam lazım. Para. Son böyle bir geçiyoruz. Oo. Ben biraz gece gece yükseğe çıkanda yavaşlıyorum. Evet, biraz öyle. Hadi gidelim. Yoksa uçak ne alaka? Uçak. Uçak ne alaka ki? Hemen tırmaşalım. Hemen çıkalım. Hızlı çıkıyorum lan. Oha. Hızlı hızlı çıkıyorum. Hızlı çıkıyorum. Çıkıyorum ki. Yani arkadaşlar, ben biraz yüksekteyim. Herkesten 666 öyleyim. Şimdi bakın, ben bir daha gideceğim, hızlanıyorum yani. Böyle yapınca hızlanıyorum ben. Şimdi tepeye tırmanacağım. Tam tepeye çok az kaldı valla. 11 kilogram kaldı. Hemen çıkıyoruz. Şöyle. Şöyle. Ona çıktı. Nara çıktı? Nara 976 ne lan? Ben 989 4'teyim. Lan ben geçtim Muhammed'i. Arkadaşlar ben yüksekteyim. Hiç kimse bana ulaşamaz. Böyle işte.
De canlı yayını size bir defa göstereceğim. Nasıl çekiyoruz. Hemen tırmanalım. Arkadaşlar ben tepedeyim ama nasıl ben oraya çıkmak için bir ekmek, fırın ekmek yemem lazım. Ama nasıl? Yuha, yuh, yuh. Orasının gözü arkadaşlar. O nasıl çıktı oraya? Böyle gözüm kaldı lan. Nasıl çıkar oraya? Ben böyle yapınca aşağı düşüyorum. Böyle bir iş. Tırmanıyorum. Hemen tırmanalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz abone olup like atmayı unutmayın ha. Tepedeyim ben, tepe tepe. Burada atlasam ölürüm lan. Abi oha, 5 milyon dolar. Nasıl? Bir tane kanat var. Yok arkadaşlar, alabilmiyoruz. Maalesef bakın bana, çok hızlıyım, çok çok. Çok hızlıyım arkadaşlar. Beni hiç kimse yenemez. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Beni burada hiç hiç kimse yenemez. Ben profesyonelim bu işte. Arkadaşlar gidi gidi yavaşlıyorsunuz. Biraz. Şimdi hoppa jump. Böyle şöyle. Alıyoruz. Hemen alalım bakalım. Alalım. Oha lan arkadaşlar. Oha. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Ben biraz hızlıyım da. Hızlıyım. Hızlıyım biraz. Böyle.